Bir inşaat firmasının bir okul inşaatında kullanılmak üzere Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında satın aldıkları kum miktarı kilogram cinsinden verilmiştir. Yukarıda aylara göre satın alınan kum miktarı ve kum fiyat tablosu verilmiştir. Buna göre bu inşaat firması beş ayda toplamda kaç T L'lik kum almıştır? Şimdi alınan kum miktarı dört yüz kilogramdan azsa fiyatı altı, dört yüz ile altı yüz kilogram arasında beş, altı yüz ile sekiz yüz arasında dört ve sekiz yüzden büyükse fiyat, kilogram fiyatı üç T L'ye geliyor. Şimdi dört yüz kilogram arkadaşlar eşitlik burada olduğu için beş liradan almıştır. dört yüz çarpı beş iki bin lira bir ödeme yapılmıştır burada. Mayıs'ta altı yüz aldık. altı yüz de buraya eşit. altı yüz çarpı dörtten iki bin dört yüz lira bir ödeme yapacak. Haziran'da sekiz yüz aldık. sekiz yüzde eşitlik burada. sekiz yüz çarpı üçten yine iki bin dört yüz lira. Temmuz'da altı yüz aldık. altı yüz çarpı dört olacak yine. altı yüz kilogram alınca kilogram fiyatı dört lira çünkü. Yine iki bin dört yüz. Ağustos'ta dört yüz aldığımız için dört yüz çarpı beşten yine iki bin lira almış olacak. Yani iki bin dört yüz çarpı üç yedi bin iki yüz artı dört on bir bin iki yüz, doğru cevap da D şıkkı olur.